Selam millet. Nostalji videomuzun, serimizin daha doğrusu ilk bölümüyle beraberiz. Şunu söyleyeyim, şöyle genel olarak maçların dakikalarına, video sayısına baktım. Yani tahmini 5-6 video çıkar. Öyle çok fazla video çıkmayacak. Keşke daha fazla kaydetseymişim. Yani şu anda keşke demenin pek faydası yok ama keşke daha fazla kaydetmişim. En azından kaydetseymişim. Şu an çok daha güzel içerikler yapıp böyle eskiyi yad ederdik hep beraber. Neyse, yapacak bir şey yok. Elimizdekilerle yetinelim diyerekten tabii telefonu uçak moduna almamışım. Şu an videoyu da durdurursam olmaz. 10 dakika boyunca telefonu çalmamasını ümit edeceğim. Yani akşam 9.15'te kimsenin aramayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki bir ararlarsa videoyu kesip tekrardan başlamak zorunda kalacağım. Neyse, devam edelim. Altında 183 oynarmışım bir zamanlar arkadaşlar. Öyle kendi hevesimle, isteğimle 183 oynadığım zamanlar. Bu arada video ne kadar eski diyecek olursanız ilk mermi çok boşa gitti yalnız ha. Bayağı kötü attım. TL7 çok net bir atışta. 2016 ve 2017 arkadaşlar. Şu izlediğiniz video 2017 yılına ait. Yani 3, 5, 8 sene evvele ait. 8 sene. Diğeri de 9 sene önce. Leopard 1 videosu var bir de. Yani iki mermi de çok kötü atmışım. Çok kötü bir başlangıç yapmışım bu videoya. İzlememiştim bu arada. Sizlerle beraber izliyorum şu anda. Tamamen yeni benim için de. 8 sene önce videoyu zaten hatırlamam mümkün değil. 3 gün önceki videoyu unutan bir insan olarak. Neyse. Yüzcüm ne yapıyorsun? Duruyorsun öyle sabit. Sana bir mermiyi hak ettim mi? Girdi. Neyse 971'i vurduk. 977'den sonra hareket etmeye karar verdi. Aslında bulduğu nokta o kadar kötü bir nokta ki. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bu harita değişmemiş arkadaşlar. Yani benim gördüğüm kadarıyla en azından bu haritada herhangi bir değişiklik yok. Yani 9 senedir arkadaşlar aynı haritayla beraberiz. İkinci mermimiz giriyor mu? 954. Güzel. Aslında hiç H'ye denememişim. Hatta gördüğüm kadarıyla az H'ye almışım. Bir de bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Tankın mermi sayısı birazcık az. Yani şu an böyle değil. Şu an daha fazla mermisi var. Eskiden daha az mermisi varmış. Yani şu an 5 tane AP'm var. Yanlış hatırlamıyorsam 3 tane de H mermim vardı. Yani 8 mermim falan kaldı. Birazdan bakarız hep beraber. Şimdi aslında bu noktada ben bu haritada daha çok sağ üst tarafa çıkmayı tercih ederim. Ama maçın başında adamlar direkt ortaya çıkınca bu noktada kaldım. Ha dedim, burada atış da yapıyorum. Güzel atış şanslarım da var. M60 değilmiş gerçi. T4 T4'müş. Vurabildim mi lan ona? 979 ben vurdum galiba. Atış şansım olunca burada kalmayı tercih ettim. Muhtemelen maçın başında şu sağ üst tarafa çıkacaktım. Ama baktım damage vuruyoruz. Dedik burada takılalım. Adamlar önüme geliyor zaten. Çünkü az ilerlersem sol taraftan spot yiyeceğim. 183 de orada. Adamlar baya baya önümdeler. Bakalım şu mermi girecek mi? 982'yi de buradan öpücüğü kondurduk. Yani özetle gerçekten eski maçlar arkadaşlar ve şunu fark ettim maçların tarihlerine bakınca. Kaç sene dedik? 7-8 sene mi ne dedik? 7-8 sene yani ne ara geçmiş abi 7-8 sene.
Yani gerçekten bilmiyorum, 7-8 senedir aramızda olanlar vardır illa. Aramızda olup hala izleyenler var mı bilmiyorum. Yani muhtemelen birçoğu ya oyunu bırakmıştır, ya videoları bırakmıştır izlemeyi, ya YouTube'u bırakmıştır. Ama 7-8 senedir burada olanlar ve beni takip edenler bir ellerini kaldırsın. Kendilerine buradan selamlarımı iletiyorum. Teşekkürlerimi de iletiyorum arkadaşlar. Gerçekten hızlı geçti zaman. Hızlı da geçiyor maalesef ki. Yani bu oyuna başladığımda ben kaç yaşındaydım abi? Kaç yaşındaydım ya ben bu oyuna başladığımda? 2017 bu video. Nikolaus. Bundan bir 3 sene öncesi de var arkadaşlar. Yani 2014'te mi başlamıştım ben videolara ya? Bir dakika. Üniversiteden hesaba katalım. Üniversitede ben kaç senesinde bitirdim? Çünkü üniversiteyi bitirdiğim son senesinde oyuna başlamıştım. Hatta aslında çok kolay bir Google'la oyun Android'e ne zaman çıktı diye yazarsanız ben oyunu o zaman başladım arkadaşlar. Şu an hatırlayamıyorum. Android'e çıktığında başlamıştım oyun. Ondan önce de bir 6 ay var Apple. Apple'da oynamadım. Yani çok eskiyim. En eski değilim ama. Apple'a çıktığında başlamış olsaydım en eski ben olacaktım. Android'e çıktığında başladım ben. Ama Android'e çıktıktan 1-2 gün içerisinde indirdim. Yani öyle beklemedim. Haberini görmüştüm çünkü donanım haberde mi ne bir yerde görmüştüm. Android'e World of Tanks Blitz çıktı diye işte. O haberi gördükten sonra birkaç gün içerisinde de oyunu indirmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 2014 ya da 2015 olması lazım. Emin değilim. Neyse artık maç 6-4 durumuna geldikten sonra da böyle vura vura ilerledim 183'te diyeceğim ama çok vura vura ilerlemedik. Bayağı bir 5'te takıldık yani, öyle çok vura vuralık bir durum olmadı. Geriye bir adet 183'leri kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım o da nerelerdeymiş, o da buralardaymış. Şimdi şuraya çıkabilirsem T54 T1 yemedi. Benim can puanım yüksek olduğu için ben burada çıkıp o mermiyi kendisine vuracağım. Yeme pahasına o da bana 1295'i vurdu. Yalnız şunu fark ettim. Şu anki adama vurduğumuzda gösterilen hasar daha güzel. Yani burada bir tık daha zor ya da bana zor geldi. Ya ilk o zamanlar gerçi alıştığımda daha kolay gelmişti ama neyse. 5810 vurmuşuz. 584 şey tamir vermiş. Ne işe yarıyordu acaba o zamanlar, hiç fikrim yok. <laughs> Asma dairesini alamamışız. Neyse şimdi bir sonraki ekrana geçiyorum arkadaşlar. Bu arada ekran niye tam değil ben de bilmiyorum. Yani şu an bir kısmından kesilmiş. O aralar neyle kaydediyordum, hangi cihazla kaydediyordum hatırlamıyorum. Bir garajı göstereyim dedim. Leopard 1 oynayacağız birazdan. Bir maç atacağız arkadaşlar. Eskiden donanımlar bu şekildeydi. Bu taraftaydı. Gördüğünüz gibi 3 tane seçebiliyorduk. Şu anki gibi şu an 9 tane var değil mi? 3, 6, 9 tane var. Eskiden sadece 3 donanım alıyorduk arkadaşlar. Havalandırma alıyordum. Kaplı optik alıyordum. Bir de şu hızlı doldurmaydı galiba. Yani mermi geçiş aralığını, mermiyi daha hızlı doldurmanı sağlayan donanım alıyordum. Mühimmatlarım bu şekilde 35, 25 şeklinde kullanıyormuşum. Şu anda da olsa muhtemelen belki birazcık H mermi arttırırım.
Erzaklarda bir değişiklik yok. 8 sene önce neyse hala aynılarını kullanıyorum arkadaşlar. Erzak konusunda hiçbir değişikliğim olmadı. En azından Leopard 1'de olmadı. Bazılarına yeni erzaklar geldiği için değişik şeyler tercih ediyorum. Sarf malzemelerim tabii ki değişmedi. Burada gördüğünüz motor mühendisi muhtemelen değiştireceğim birazdan. Kullanmam abi. Heh. Bir an var şüphe ettim kendimden. Ben Leopard 1'de neden motor mühendisi kullanıyorum diye kendime sordum. Neyse ki değiştirdim abicim. İyi gidiyor. Eskiden sadece 3 donanım alabiliyorduk abi. Yani 3 tane seçmek zorundaydın. Diğerlerini alamıyordun. Hangisi iyiydi acaba? Yani ben eskiyi daha çok tercih ederim. Bakın şimdi Ölü Rey. Bu harita değişti abi. Eski halini görün, hep beraber izleteyim sizlere. Ölü Rey'de eskiden orta tarafta iş yapabilirdiniz. Sağ tarafta değişik noktalar vardı. Orayı da izleteceğim sizlere. Bu maça bakmıştım çünkü açmadan önce. Değişik bir maç olmuş. 5.7 saniyede dolduruyormuş Leopard 1. Bu arada şeyi fark ettim. FPS'm 60. Yani iPad Pro'ya geçmemişim bu oyunu oynarken. Muhtemelen normal iPad'le oynuyordum. Çünkü 60 FPS'den hiç yukarı çıkmıyor. Bakın abi haritaya bakar mısın? Böyle bayağı bir engebeli. Yani bunları bayağı bir törpülediler şu anda. Orta taraf falan bayağı şey yüksek. Yani şu ankine nazaran bayağı bir yüksek. Buradan gelip böyle metlerle rahat rahat bir sürü demeç yapardınız arkadaşlar. Maçın başında yapamamışım ama şurada bir adet E75 var. Yani buradan daha güvenli çıkabiliyordunuz eskiden. Yani şu an çıkınca çok fazla mermi yiyorsunuz ama eskiden bir tık daha güvenli çıkabiliyordunuz. Leo E75'im orada bizi arıyor galiba. Evet, 348 yazdı. Type 61 orada. Birinden 208 yedi. Kimden 208 yedi bilmiyorum. Benden de yiyor. E75 hala oralarda takılmaya devam ediyor. Şu anki şey MM gibi. Öyle bir oyuncu. 5K6 MM'deki bir oyuncu gibi zaten player'ınkinden de anlamalıydık. Type 61 de oralarda takılmaya devam ediyor. Diğer 5 oyuncu nerede ama? Ağır tank tarafında herhangi bir kişiyi spotlayamadım. Bilmiyorum. Spot dediğim için birazcık garanti oynuyorum burada. Yani gördüğüm kadarıyla oyun tarzım çok değişmemiş. Orada da garanti oynuyordum. Şu anda da daha çok böyle garanti oynamayı tercih ediyorum. Çok fazla risk almıyorum. Derken sol taraftan bir adet T30 geliyor. Ben bile imdat çekiyorum. T30 geliyor, bu tarafa bakın diye. Nereye gidiyorsun T30'cum? Yalnız bir de bir şey fark ettiniz mi? Namlu çok fazla dönmüyor mu böyle? Namlu çok oynak. Şu an böyle değil. Ben öyle olduğunu unutmuşum yalnız. Yani adama bakarken namlu inanılmaz böyle yukarı aşağıya hareket ediyor. Bunu bu nostalji videosunu çekerken bir maçta daha gördüm. Lan dedim bu ne dedim ya? Yani niye bu kadar hareket ediyormuş? Ama o zamanlara ona alışıkmışız yani. Beni o zamanlar rahatsız etmiyordu. Ama şu an izlerken rahatsız etti abi. Ne yalan söyleyeyim. Namlunun o kadar bakın. Namlu sürekli öyle bir yerlere hareket ediyor. Yani sabit durmuyor. Ya tamam şu anda da sabit durmuyor ama burada birazcık ekstrem bir durum var. Jagdtiger 263 E4. Bütün TD'ler yatıyormuş abi. Garanti oynamam çok mantıklıymış bu maçta. Yani harbiden garanti oynamam gerekiyormuş. Adamların TD'lerin tamamı base'te yatıyormuş. Jagdtiger'cığım sen nereye gidiyorsun?
Üstü sıfırlamaya gidiyor galiba derken vazgeçti. Buradan bir blind atacağım. Aslında heat mermi de ama girmiş. Helal olsun. Ben sokamam diye düşünmüştüm. Yalnız ben Jagdtiger'ın şeyi H mermi gitmedi bu arada. Ön üst tarafı da az önce AP mermiyle şeydi, siyahtı. Derken buradan blind de alıyoruz. Evet, E4 kaldı. Bir tane de mouse var. Mouse'un yerini görünce çok şaşıracaksınız. Eskiler hatırlayacak. Şu anda öyle bir yer yok arkadaşlar. Eskiden trollüğüne o tanklar oraya girerdi. Bildiğin trollüğüne giriyorlardı yani. Ve bütün maç orada takılıyorlardı. Damage yapma gibi bir amaçları falan yoktu. Ama pek de mouse görmezdik yani orada. Mouse birazcık ekstrem bir durum olmuş. Evet, Ölü Rey bu şekildeydi eskiden arkadaşlar. Net bir şekilde eski halini tercih ederim ben. Hiçbir şekilde yeni halini tercih etmem. Hatta mouse'un bulunduğu yerde keşke dursaymış. Bakar mısın mouse'un girdiği yere? Evet, eskiden o noktaya girebiliyordunuz arkadaşlar. Yani ki mouse bile girebiliyormuş. Yani ben şahsen mouse'un girebildiğini hatırlayamazdım. Hatırlamıyordum yani. Metler falan giriyordu da ama mouse da giriyormuş. Şimdi. <laughs> Güzeldi abi, var ya şuraya ne tanklar girerdi, ne savaşlar yapardık, ne söverdik oraya girenlere. <laughs> Ama keyifliydi ya, gerçekten keyifliydi. Burada birazcık fazla çıkmışım. Gereğinden fazla çıkmışım burada. Heat mermiye geçiyorum tabii ki. Mouse hala zırhlı bir mouse yani. Mouse'un zırhı değişmedi. Arkasına geçti bu. Ben hala önündeyim. Muhtemelen bana vuracak. <laughs> Bizim T62, T62 mi? T54 miymiş? Çıktığı yere bakar mısın abi? Bu ebesinin nikahına çıkmış. <laughs> Bu adam var ya muhtemelen maç boyunca damage falan atmadı. Yani bildiğin buraya girdi. Trollüğüne burada maçı bitiriyor. Videonun sonuna geldik değil mi? Kısa yapacağım diye. Aynen bayağı bir yaklaşmışız hatta son 10 saniyemiz. Mouse'u da buradan aldıktan sonra maçı noktalıyoruz arkadaşlar. Serinin devamı gelecek. Çok fazla eski harita bulamadım maalesef ki. Keşke olsaymış, böyle değişen haritaları gösterebilmişim ama hepsi eski değil maalesef ki. Evet, şimdilik görüşmek üzere.